Çiğ gibi düşersin asi kalbine. Seni sevmeyi severim sonra. Ve ve kendini aynada yeni görmüş hatun güzelliğinde seni seyretmeyi severim. Ve ben isyankar bir militan Gece yıldızları ile gülüşürüm Bilinmez türkülerde git ara sevdamı Git git krizantem çiçeğinden sor vuslatını Geceleyin sendeki şafak sırdaşımdır Maviye çalan deniz hüsranlı türkülerdir bize kalan Şimdi mevsimsiz karlarız bilinmez dağlarda Şimdi bilinmez isimleriz akıllarda Bak, bak son şiirimi sana veriyorum. Adı yalnızlık değil ama biraz hüzün kokuyor. Deniz mavisi tadında aşklara mekan oldu. Kahrolası yüreğe şafak oldu bu şiir. Sana armağan ediyorum. Eski kalemimle yazdığım şiiri. Şiirin adı sen. Şiirin rengi sen. Şiir sen. Bak, bugün de sana efkarlandım. Son şiirden önce sana verdiğim kalbimi hatırladım. Bak, bak son şiirimi sana ısmarlıyorum. Tütün kokan nasırlı ellerim sana şiirler yazıyor. Bu yolda şehit miyim? Seni, seni cennet saydım diye. Bak, bak son nefesimi ez cidde diye tüketiyorum.